Evet arkadaşlar, bu dersimizde bir sınıfta kurucu ve yıkıcı fonksiyonları anlatacağız. Öncelikle kurucu fonksiyon bir sınıfa ait nesne tanımlandığı anda çalışan metottur. Yıkıcı metot ise bir nesne ile alakalı işlemler bittiğinde çalışan metottur. Bir nesne ile alakalı işlemler ne zaman biter? O nesnenin tanımlandığı sayfanın sonunda biter. Dolayısıyla sayfa sonunda da çalışan metottur diyebiliriz bir cihetle. Öncelikle tabi PHP taglarımızı verelim. Yine deneme sınıfını tanımladık arkadaşlar. Deneme sınıfından sonra hemen bir kurucu fonksiyon nasıl tanımlanır? Ondan başlayalım. Yani metot function. Evet, iki tane alt tire construct olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Construct metodu bir sınıfın kurucu metodu oluyor arkadaşlar. Veyahut PHP'nin önceki versiyonlarında kurucu fonksiyon sınıfla aynı ismi alıyordu. En son versiyonlarında ise artık construct olarak isimlendirilmiş. Burada hemen ekrana kurucu metot çalıştı ibaresini yazdıralım arkadaşlar. Bakın, hemen sınıfımıza ait bir nesne oluşturuyoruz. Şu anda sadece sınıfa ait bir nesne oluşturduk. Kurucu fonksiyon sınıfa ait bir nesne tanımlandığı anda çalışır demiştik. Yani ekrana kurucu metot çalıştı yazmasını bekliyorum. Burada sınıf 3.php'yi çalıştırdığımızda kurucu metot çalıştı ibaresini görüyoruz arkadaşlar. Bir de yıkıcı metodu oluşturalım arkadaşlar.
Yıkıcı metodda yine iki alt tireden sonra destroy ismini veriyoruz. Destroy yıkıcı metodu ifade ediyor. Burada da diyelim ki yıkıcı metot çalıştı. <clears throat> Bakın arkadaşlar, nesneyi tanımladığımızda kurucu metot çalışacak. Aşağıya doğru bir şey yok. Yani şurada bitiyor. Dolayısıyla hemen akabinde nesnenin işi bittiği için hemen akabinde de yıkıcı metot çalışacak arkadaşlar. Şuraya da bir alt satıra geçirelim. İbaresini yazalım. Bakın, kaydetmedik herhalde. Destroy yazmışız. Destruct yazmamız gerekiyordu. Geçen oturumla alakalı dersi anlatınca Seize'in Destroy'dan aklımda Destroy kalmış. Evet, Destruct yapmamız gerekiyordu arkadaşlar. Şu anda yıkıcı metodu oluşturduk. Tekrar çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi nesne tanımlandığında kurucu metot çalıştı. Hemen akabinde de yıkıcı metot çalıştı. Neden? Çünkü o sayfada başka herhangi bir şey yok. Şöyle yapalım. Şöyle bir ibare yaptığımızda ise şöyle bir sonuç elde edeceğiz arkadaşlar. Sınıfa ait nesne tanımlandığında kurucu metot çalışacak. Sonra sayfadaki diğer komutlar çalışacak. Sonra sayfa sonunda, sayfa bittiğinde, dolayısıyla o nesnenin işi bitmiş oluyor. Yıkıcı fonksiyon akabinde çalışacak arkadaşlar. Onu da şöyle yapalım. Çalıştırdığımızda gördüğünüz gibi önce kurucu metot çalıştı. Sonra sayfadaki diğer komutlar çalıştı. Sonra sayfadaki tüm işlemler bitince yıkıcı metot çalıştı. Kurucu ve yıkıcı metotları nerelerde kullanabiliriz? İlerideki derslerimizde bunları da göstereceğiz ama ben bir tane örnek vereyim. Örneğin veri tabanına bağlantı ile alakalı bir sınıfımız olsaydı, o sınıf hakkında o sınıf adına bir nesne tanımladığımızda otomatik olarak kurucu fonksiyon veri tabanına bağlanmasını ne yapardık? İsteyebilirdik. Ve o sayfadaki veri tabanıyla alakalı işlemler bittiğinde ise otomatik olarak yıkıcı fonksiyonun veri tabanını kapatmasını sağlayabilirdik. <clears throat> Bir de yıkıcı ve yapıcı metotlardan sonra sınıflarda miras olayı var, kalıtım olayı var. Bunu da bir sonraki dersimizde anlatacağız.